Aşağıdakilerden hangisinde bir yanlışlık vardır? Dünyanın şekli tam bir küre olmayıp şurada kesik çizgilerle gösterilen yer tam bir küredir. Kutuplardan basık, şu kuzey kutbundan ve güney kutbundan basık şekilde görüldüğü gibi içeriye geçmiş. Ekvator bölgesinde ise burada görüldüğü gibi şişkinlikler olan küreye yakın bir şekildir. Dünyanın bu özel şekline geoid denir. Bu doğru. Bu özelliklere yeryüzü şekillerini de ekleyerek oblate sferoid terimi de kullanılmaya başlanmıştır. Gördüğümüz gibi Himalayalarda görüldüğü üzere yükseklikler vardır, düz bölgeler vardır, okyanuslar düzdür ama dibi derindir ve bu şekillere de ilave etmek suretiyle bu terim kullanılmış. Şimdi bu küre hali, bunu şeklin üzerine kabartmalı harita olarak şu şekilde de gösterilmesi mümkün. Dünyanın kutup yarıçapı, yani şuradan şuraya olan bölge altı bin üç yüz elli yedi kilometre, ortalama yarıçapı altı bin üç yüz altmış yedi kilometre, ekvator yarıçapı da yani şurası da altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometredir. Dünyanın ekvator çevresi, yani şu çevre kırk bin yetmiş altı kilometre, kutuptaki şu çevre ise kırk bin dokuz kilometredir. Kutup çapı ekvator çapından kırk iki kilometre daha büyüktür. Olabilir. D şıkkında ancak tüm bu şekilsel özelliklere rağmen pratikte seyrüsefer amaçları açısından dünyanın şekli tam bir küre olarak kabul edilebilir. Peki buradaki hatalı olan yer neresidir? Şimdi burada ekvatorun çapı altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometre, kutubun yarıçapı da altı bin üç yüz elli yedi kilometre olduğuna göre ikisini çıkardığımızda yirmi bir kilometrelik bir fark olur yarı çaplar arasında. Dolayısıyla çaplar arasındaki farkı bulabilmek için de bu farkı iki ile çarparız. kırk iki kilometre, yani ekvator yarıçapı kutup yarıçapından daha büyüktür. Çünkü şişkin olan çap basık olan çaptan daha büyüktür. Ama burada kutup çapının ekvator çapından büyük olduğu söylenmiş. O halde C şıkkında yanlışlık var demektir. İkinci soru. Dünyanın geoid olarak isimlendirilen özel şeklinin genel sonuçlarıyla ilgili olarak aşağıdakinden hangisinde bir yanlışlık vardır? Paralellerin uzunlukları, şimdi bakın bunlar birbirlerine paralel oldukları için buradaki çemberler bunlara paralel denmiş. İki meridyen arasındaki uzaklık ne diyor cümlenin sonunda? Kutuplara doğru gidildikçe azalır. İnceleyelim. Paralellerin uzunlukları kutuplara doğru gidildikçe azalır diyor. Bakın en büyük paralel ekvator. Onun üzerindeki, onun üzerindeki bakın bunların uzunlukları ne oldu? Kutuplara doğru azalmış oldu. Demek ki bu doğru. Bunlar da meridyen ya da boylam olarak düşündüğümüz zaman bunların da ikisinin arasındaki mesafe, mesela sıfırıncı meridyenle onuncu meridyenin arasında şu bölgedeki kutu, ekvator bölgesindeki mesafe yüksek.
Ancak kutuplara doğru gidince bu meridyenler birbirlerine yaklaşıyorlar. Dolayısıyla iki meridyen arasındaki uzaklık kutuplara gidildikçe azalıyormuş. Bu da doğru. Güneş ışınlarının düşme açısı da kutuplara doğru gidildikçe azalıyor. Bakın güneş açısı buradan ekvatora dik geliyor. Şu kısımdaki yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık yere altmış yedi ile geldi. Zaten dikkat ederseniz şunların ikisinin toplamı doksan derece eder. elli derece ile geldiği yer kırk derece enlemidir. kırk ile ellinin toplamı da zaten doksan. Ama tam kutbun olduğu yere sıfır derece ile gelir. Yani ne oldu? Güneş ışınlarının düşme açısı kutuplara doğru gidildikçe azalmış oldu. Demek ki bu doğru. Yer şekillerini haritaya gerçeğe tam olarak uygun bir şekilde aktaramayız. Bu da doğru. Çünkü biz küre şeklinde olan dünyayı düz bir zemin üzerine aktarmaya çalışıyoruz. Bu da tam olarak mümkün olmuyor. Aynı anda dünyanın yarısında gece, diğer yarısında da gündüz yaşanmaktadır. Burada görüldüğü gibi dünyanın dönüş hızı ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır. Şimdi şu şekilde düşünelim. Dünya şimdi dönüyor. Bir dönüşünü yirmi dört saatte tamamladığına göre tam şurada yaşayan bir kişi bir dönüşünde ekvatorun uzunluğu kadar, yani kırk bin yetmiş altı kilometrelik bir yol kat etmiş olur. Şuradaki daha az, buradaki daha az. Tam şurada olan bir kişi ise bir gün içerisinde şu kadarlık bir yol kat etmiş olur. O halde dünyanın dönüş hızı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalmış oluyor. Bu do- burası doğru. Ekvatorda bin kilometre bölü saat, kutuplarda ise sıfır kilometre bölü saat. Çünkü kutuplarda aynı nokta döndüğü için sıfırdır. Ancak ekvatorda bin kilometre bölü saat olsa bir günde yirmi dört saat olduğu için yirmi dört bin kilometre bölü saat yapar. Ancak dünyanın çevresini biz yaklaşık kırk bin kilometre olarak biliyorduk. O halde kırk bin yetmiş altı kilometre ekvatorun çevresi. Dolayısıyla bunu da yirmi dört saate böldüğümüz zaman demek ki dünyanın dönüş hızı ekvatorun bulunduğu bölgede bin altı yüz yetmiş kilometre bölü saatmiş. Burada yanlışlık olduğu için D şıkkını işaretlemiş olduk. Üçüncü soruya gelelim. Dünyanın güneş sistemi içerisindeki yeriyle ilgili olarak aşağıda verilenlerin hangisinde bir yanlışlık vardır? Burası Güneş, şurada Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve bazı yerlerde de burada dokuzuncu gezegen olarak bizim zamanımızda Plüton gösteriliyordu. Ancak şimdi onu cüce gezegen ya da gezegenlikten ihraç ettikleri haritalarda olabiliyor. Ne diyor burada A şıkkında? Dünya Güneş'ten uzaklık bakımından üçüncü sıradadır. Merkür, Venüs, Dünya üçüncü sıradadır. Evet, doğru. Dünyanın Güneş'e yaklaşık mesafesi ortalama yüz milyon kilometredir. Olabilir. C'de diyor ki Güneş sisteminin gezegenleri özelliklerine göre iki gruba ayrılır. İlk grup Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Şuradaki dört gezegen. Bunların ortak özellikleri bakın dördü de küçük. Aynı şekilde bunlar yüksek yoğunluklu, yani sert maddelerden oluşmuş durumda. İkinci grup ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bunların ortak özellikleri ise bunlar hem büyük Ve düşük yoğunluklu olmak üzere bunların da özellikleri bunlar bir nevi gaz bulutu gibiler. Dokuzuncu gezegen olan Plüton ise kendine has yapısıyla küçük, soğuk ve düşük yoğunluktadır. O yüzden bazı bilim adamları Plüton'u gezegen olmaktan da çıkarmışlardır. Peki buradaki hata nerededir? Ee, dünyanın güneşe olan ortalama uzaklığı yüz değil yüz kırk dokuz buçuk milyon, düz hesap yüz elli milyon kilometre olduğu için buradaki B'de bir yanlışlık var. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisinde bir yanlışlık vardır diye soruyor. Dünya doğu-batı doğrultusunda kendi ekseni etrafında hızla dönerek yirmi dört saatte günlük hareketini tamamlar. Bu harekete eksen hareketi de denir. Bakın yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık dünyanın ekseninde bir eğiklik var. Bu da dönmek suretiyle yirmi dört saatte günlük hareketini tamamlıyor. Bu eksen üzerinde yer alan en uzak iki noktaya kuzey ve güney kutupları olarak bilinen coğrafi kutuplar denir. Şurası kuzey kutbu, şurada göremediğimiz alttaki yer ise güney kutbudur. Dünyanın eksenine dik olan küreyi iki eşit parçaya, kuzey ve yarım küreye, güney yarım küreye ayıracak şekilde geçtiği varsayılan çembere ekvator denir. İşte şurası ekvatordur, şurası kuzey yarım küre, burası güney yarım küredir. Dünya güneş çevresindeki turunu üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlamış olur. Şurası güneş, şu şekilde turunu bu kadar zamanda tamamlamış olur. Şimdi bakalım buradaki nasıl bir durum olacak. Dünyanın dönme yönü şu şekilde. Bakın eksen şu şekilde, bu şekilde de gösterilebilir. Burada bu şekilde gösterilmiş. Dünyanın dönüş yönü bu tarafta. Burası neresidir? Batı, şurası doğu. Yani dünya ne olmuyor, nasıl dönüyormuş? Batıdan doğuya doğru dönüyormuş. Ama burada doğudan batıya doğru döndüğü verildiği için burada bir yanlışlık var. Dolayısıyla A şıkkını işaretliyoruz. Beşinci soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisinde bir yanlışlık vardır? <clears throat> Dünyanın güneş çevresindeki turu sırasında izlediği yola yörünge, bakın şurada güneş var. Dünya bunun çevresinde dönüyor. Halbuki güneş çok büyük olmasına rağmen burada dünya daha büyük gösterilmiş. Onu çizim hatasına verelim. Diyor ki e, turu sırasında izlediği yola, yani şuraya biz yörünge diyoruz. Meydana getirdiği düzleme ise, yani bu yörüngenin meydana getirdiği şuradaki düzleme, içi dolu olan şekle ise ekliptik düzlem denmiş oluyor. Güneş bu eliptik yörüngenin büyük çapı üzerinde şuradaki yerde tam odakta yer almaktadır. Bu sebeple dünya güneşe bazen yaklaşır. Bu yaklaştığı yere günberi deniyor. Bu da dört Temmuz. Ve o zaman yaklaştığı için güneşle dünya arasındaki mesafe yüz kırk altı milyon kilometreye iniyor. Bazen de güneşle dünya uzaklaşıyor. Buna gün öte deniyor şurada olduğu gibi. Bu da üç Ocak'ta aradaki mesafe uzadı, yüz elli iki milyon kilometre oldu. Bu uzaklaşma ve yaklaşma mevsimlerin oluşumunu etkileyecek kadar önemli değildir. Sadece kuzey ve güney yarımküreler arasındaki mevsim sürelerinin farklı olmasına neden olur.
Mevsimler güneş ışınlarının düşme açısıyla ilgilidir. Şimdi buradan bakalım. Şurada güneş var. Bakın şimdi burada güneş geldi. Şurada ne oldu? Ekvatorun alt kısmında olduğu için biz de kuzey yarımkürede olduğumuzdan dolayı güneş bize çok uzak yerde dik vurduğu için bizde ne oldu? Kış başlangıcı oldu. Burada güneş ekvatora denk geldi. Ekvatora döndüğü için artık yukarıya dik gelmeye başladığı için bizde ilkbahar başladı. Bu yaz olan yani buradaki kısımda ise ne oldu? Buradan e, güneş kuzey yarımküreye geldi. Artık bizim için yaz olmuş oldu. Tekrar aşağıya doğru indi. Ekvatora geldi. Artık aşağıya doğru inmekte olduğu için bizim için sonbahar başlamış oldu. Yani demek ki mevsimler güneş ışınlarının düşme açısıyla ilgili olmuş oldu. Bu açının değişmesinin nedeni ise dünyanın ekseni ile yörünge düzlemi yani ekliptik arasındaki açıdır. Bu da altmış altı derece otuz üç dakika. Ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi arasındaki açı da buna bağlı olarak oluşur. yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Şimdi <clears throat> burada nasıl bir durum oldu? Bakın şurada yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir eğiklik var. İşte o eğiklik, bu eğiklik o nedenle zaten biz mevsimler oluşmuştu. Dolayısıyla doksan dereceden biz yirmi üç dakika derece yirmi yedi dakikayı çıkardığımız zaman da altmış altı derece otuz üç dakika kalmış olur. O yüzden bunların ikisinin toplamı da zaten doksan derece etmiş oldu. Peki şimdi bizim hatamız nerede? Hangi şıkkımızda hata var? Burada B şıkkımızda hata var. O da nereden kaynaklandı? Şimdi şuradaki gün beri demiş olduğumuz yer güneşin yaklaşması durumunda burada dört Temmuz, bizde Temmuz sıcak olduğu için demek ki güneşe yaklaştığımız zaman dört Temmuz olduğundan dolayı ona gün beri diyoruz. Dolayısıyla da güneşin uzaklaşması durumunda tabii ki güneş uzaklaşınca dünyayı daha az ısıtır. Ocak'ta zaten bizim için soğuktur. Kar, kış bu şekilde düşünüyoruz. Ancak burası yanlış. Gün beri üç Ocak'tadır. Gün öte dört Temmuz'dadır. Burada dört Temmuz'la üç Ocak'ın yerinin değişmesi gerekiyor. O yüzden B şıkkında bir yanlışlık vardır. Altıncı soru. Dünyanın güneş çevresindeki turu esnasında kuzey ve güney yarımkürede oluşan mevsimlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisinde bir yanlışlık vardır? Kuzey ve güney yarımkürede e, bir ilkbahar başlangıcı varsa, mesela kuzey yarımkürede ilkbahar başlangıcı varsa güney yarımkürede sonbahar başlangıcı olur. Doğru. Kuzeyde yaz başlıyorsa güneyde kış başlar. Doğru. Kuzeyde sonbahar başlarsa güneyde ilkbahar. Doğru. Kuzeyde kış başlarsa güneyde yaz başlar. Buralarda bir sıkıntı yok. Burada da genelde Mart'ta ilkbahar, Haziran'da yaz, Eylül'de sonbahar, Aralık'ta kış olduğu için burada da bir sıkıntı yok. Peki bizim buradaki problemimiz nerede? İşte burada gördüğümüz gibi yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ancak yirmi üç Eylül'de başladığı için şurası da yirmi bir Eylül yazılmış. O halde şurada bir yanlışlık var. Yedinci sorumuza gelelim. Aşağıdaki bilgilerden hangisinde bir yanlışlık vardır? Yeryüzünün her yöne doğru kıvrık olan özel şekli ve Üçte ikisinin suyla kaplı olması sebebiyle yön, yön bulmak zormuş gibi görünür. Burada gördüğümüz gibi şurada bahsedilen sebeplerden dolayı yönümüzü bulmak zor gibi görünüyor. Bu meseleyi çözebilmek için sabit referans noktalarına ihtiyaç duyulmuştur. Söz konusu ihtiyacın karşılanabilmesi amacıyla dünya üç boyutlu olduğu için X, Y ve Z'den oluşan bir koordinat sistemi oluşturmuştur, oluşturulmuştur. Dünyanın gördüğümüz gibi koordinat sistemi oluşturulmuş. Dünyanın bir koordinat sistemi oluşturulmasına imkan sağlayacak iki tane sabit noktası vardır. Bunlardan bir tanesi şuradaki kuzey kutbu, diğeri de şuradaki güney kutbudur. Üçüncü referans noktası ise dünyanın eksenine dik olan ve küreyi iki eş parçaya ayıracak şekilde geçtiği varsayılan ekvatordur. Peki şimdi burada nasıl bir durum olacak? Bakın şimdi bu şıklardan hangisinde bir yanlışlık var? Biz şimdi koordinat sistemine ayırdığımız zaman bakın dünyayı böyle dilimlere ayırmış olduk. Aynı şekilde Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de de şu şekilde boylamları, şu şekilde enlemleri ya da meridyenleri ve e, paralelleri çizdiğimiz zaman bakın burada da yavaş yavaş dilimler oluştu. Demek ki bu dilimler iki boyutlu. Yani buradaki gibi üç boyutlu X, Y, Z'den oluşmuyor. Buradaki gibi meridyen ve paralellerden oluşuyor. Dolayısıyla B şıkkında bir yanlışlığımız var. Sekizinci soruya gelelim. Paralellerle yani enlemlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisinde bir yanlışlık vardır? Şimdi yer kürede herhangi bir noktanın ekvatora olan uzaklığının açı cinsinden değeridir. Bakın enlemler bunlar şu şekilde ya da paraleller. Mesela şimdi şurası Ankara olmuş olsun. Şurası da bizim ekvator. Dolayısıyla dünyanın merkezinden ekvatora bir ok çizdik. Yine dünyanın merkezinden Ankara'daki belli bir noktaya ok çizdik. Bunların ikisinin arasında oluşan açı otuz dokuz derece elli yedi dakikaymış. Demek ki Ankara'nın kuzeydeki koordinatı bu şekilde bulunmuş oluyor. Yani enlemin anlamı bu. Enlem çizgileri yani paralel daireler işte şurada görüldüğü gibi ekvatora paralel birer derecelik açı aralıklarıyla çizildiği varsayılan dairelerdir. Burada sıfır, on, yirmi gösterilmiş ama sıfırın hemen üzerinde bir derece, iki derece, üç derece, dört derece diye bu şekilde daireler de var. dokuz tanesi burada gördüğümüz gibi güneyde, doksan tane, doksan tanesi güneyde, doksan tanesi de kuzey yarımkürede olmak üzere toplam yüz seksen tane vardır. Bu nedenle paralel dairelerin yani şunların arasındaki mesafe dünyanın çevresinin yüz seksende birine eşittir. Bu da yüz on bir kilometredir. Bir deniz mili de bin sekiz yüz elli iki metre olduğu için paralellerin arasındaki mesafe de yaklaşık altmış deniz milidir. Bu da nautical mile N M ile kısaltılmış olarak verilir. D. Kutuplara doğru gidildikçe paralel çemberlerin çevre uzunlukları azalır. Kutupta sıfır kilometre olur. Ekvatorun çevresi kırk bin yetmiş altı kilometreydi. Şununkisi daha kısa, bununkisi daha kısa. Ta kutuplara vardığımız zaman ne olmuş oldu? Bu kutup noktasında bunun çevresi sıfır kilometre olmuş oldu.
Şimdi peki bunların hangisinde hata var? Şimdi bir derecelik bir yayın uzunluğuna bakalım. Yani şurası sıfır derece, burası on derece ya. Şurada bir derecelik yukarı çıkmış olalım ve dünyanın merkezinden bir şu sıfıra bir de bire getirdiğimizde şu şekilde bir yay oluşmuş oldu. Bunun uzunluğunu biz nasıl bulacağız? Şimdi şu şekilde kutubun çevresini biz kırk bin dokuz kilometre diye daha önceden vermiştik. Bunu üç yüz altmışa böldük. Neden? Çünkü bir çember üç yüz altmış derecedir. O da yüz on bir bin yüz otuz altı metre, yani yaklaşık yüz on bir kilometre oldu. Yani şuradaki bilinen ifade doğruymuş. Şimdi yalnız biz burada dikkat edersek üç yüz altmışa böldük ama yüz seksen tane vardı. Neden üç yüz altmışa böldük? Şimdi normalde baktığımız zaman biz bu taraftan bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi doksan derece burada var, doksan derece altta var. E peki bir de dünyanın öbür tarafında da aynısı var. Dolayısıyla yüz seksen derece burada, yüz seksen derece de öbür tarafta olduğu için toplam üç yüz altmış derece oldu. Yani buradaki yüz on bir kilometre doğru, fakat dünyanın çevresini yüz seksene değil üç yüz altmışa bölmek suretiyle bulduk. Şurada bir hata olmuş oldu. Yanlışlık buradaki C şıkkındaymış. Şimdi biz bunun e, bir derecenin arasındaki mesafeyi yüz on bir bin yüz otuz altı metre olarak bulmuştuk. Bir dereceyi de altmış dakikaya böldüğümüz için bunu altmışa böldüğümüzde bin sekiz yüz elli iki metre çıktı. Buna deniz mili deniyor. Bu da nautical mile'dan N M olarak işaretlenmiş oluyor. Biz burada aynı zamanda ne dedik? Enlemler arasındaki uzaklık neden altmış nautical mile'mış? Bunu da bulmuş olduk. Neden? Çünkü bir derecenin uzunluğunu biz zaten altmışa bölmek suretiyle deniz milini bulduk. E dolayısıyla altmış katı olması normal. Şurada da yaklaşık demesinin bir anlamı yok. Bu tam altmış deniz milidir denmeli. O halde hatamız C şıkkındaymış. dokuza geldik. Meridyenlerle yani boylamlarla ilgili olarak aşağıda verilen hangisinde bir yanlışlık vardır? Bakın şunlar boylamlarımız. Herhangi bir noktanın başlangıç meridyenine olan uzaklığının açı cinsinden ifadesidir. Mesela şurası sıfır derece boylamı olduğu için şuradaki bir noktanın şuradaki başlangıç meridyenine olan uzaklığı on derece ise bunun koordinatı nedir? on derece doğu boylamıdır şeklinde gösterilir. Bir kutuptan diğerine uzanan, bakın bu bir kutuptan diğerine doğru uzanan ve ekvatoru dik kesen, e şimdi burada ekvatoru dik kesmiyor şeklinde düşünebiliriz ama mesela buna tam karşıdan baktığımızı düşünelim. Ekvator da burada olsun. Bunu dik kesecektir. Bunun da tam karşısından bakmış olsak bunu da dik kesecektir. Yani bakış açımıza göre bu hepsini dik kestiği meselesi doğrudur. Dik kesen birer derecelik açı aralıklarıyla çizilmiş çemberlerdir. Aralarındaki uzaklık ekvator üzerinde yaklaşık yüz on bir kilometredir. Bu da zaten ne oluyordu? Dünyanın çevresini üç yüz altmışa bölmek suretiyle bulunuyordu. Kutuplara doğru gidildikçe bu aralık azalır. Bakın şurası yüz on bir, yüz on bir değil, burası ne olur? bin yüz on kilometre olur. Çünkü on derece olduğu için ve bir derecede yüz on bir kilometre olduğu için onu onla çarpmış olduk. Bu da aralıkta ne oldu? Bakın kutuplara doğru gidildikçe azalmış oldu. Başlangıç meridyeni yani sıfır derece olarak Greenwich gözlem evinden geçen meridyen esas alınmıştır.
Ee, ve şimdi bakın burası Greenwich'ten geçen şurası sıfır derece referans alınmıştır. Doğusundakilere, yani şu taraftakilere doğu meridyeni, bu taraftakilere de batı meridyenleri ismi verilmiştir. Tam daire olarak yüz sekseni batı yarımkürede, yani şuradaki batı yarımkürede, yüz seksen ikide yüz sekseni de doğu yarımkürede olmak üzere toplam üç yüz altmış tane boylam vardır. Şimdi nerelerde yanlışlık var bakalım. Şuradaki bir derecelik yayın uzunluğunu kırk bin yetmiş altıyı bölmek suretiyle bulmuştuk. Onu söylemiştik. Peki burada nerede hata var? Şimdi şurada bakalım. Burada yarım daire denmesi gerekiyordu. Burada tam daire denmiş. Bakın şimdi şuradan baktığımızda, şuradan baktığımızda bu kuzeyden güneye bir yarım dairedir. Bakın şu bir yarım dairedir. Şurada sıfırın burası var ama bu sıfırın bir de tam karşı tarafında bunun üç yüz altmışı var. Nihayetinde bu üç yüz altmış tane tam daire değil yarım daire olacaktır. O yüzden burada da D şıkkını işaretliyoruz. onuncu soru. Paraleller ve meridyenlerle, yani enlemler ve boylamlarla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinde bir yanlışlık vardır? Bir yerin coğrafi konumunun belirlenmesi amacıyla kullanılırlar. Yani paraleller ve meridyenler kullanılarak dünya üzerindeki herhangi bir bölgenin ya da noktanın koordinatlarını kesin olarak belirlemek mümkündür. Mesela Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleriyle, bakın şurada kuzey paraleli bunlar otuz altı ve kırk iki kuzey paralellerinin arasında, aynı şekilde de yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinin yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinin arasındadır. Şimdi burada zaten doğu olduğunu nasıl anladık biz bunun? Doğuya doğru gidildikçe arttığı için doğu meridyeni. Bunun kuzey paraleli olduğunu nasıl anladık? Kuzeye doğru gittikçe artıyor. O şekilde anlamış olduk. Türkiye güneyde olmuş olsaydı, ekvatorun güneyinde, burada mesela otuz altı kırk iki olmayacaktı da bu sefer e, bu yukarıdaki değer küçük, aşağıdaki değer daha büyük olacaktı. Bu Türkiye Greenwich'in batısında olmuş olsaydı bu sefer şurası mesela kırk beş olursa burası elli altmış, bu şekilde devam ediyor olacaktı. W G S seksen dört standardı bir noktanın koordinat sisteminde tam detaylı konumunu belirlemek için yaygın olarak kullanılır. Mesela bir noktanın koordinatı şu şekilde ifade edilir. Bu ne demektir? kırk derece elli sekiz dakika kırk virgül on saniye. Bu da N'de north, kuzey anlamına gelmiş olur. yirmi sekiz derece elli dakika on virgül sıfır dört saniye. Bu da east e, şeklinde olur. Yani doğu demektir. Şimdi bu standartta önce paralel, sonra da meridyen yazılır. Burası paralel, burası meridyen. Derece, dakika ve virgülden sonra iki basamak olacak şekilde de saniye yazılır. Bakın virgülden sonra iki basamak var. Sonra da yön belirtilir. R, N, şuradaki north kuzey, S south güney, E east doğu, V de west batının kısaltılmışıdır. Paralel ve meridyen koordinatı olarak iki nokta arasındaki mesafe hesaplanabilir. Günümüzde bu hesaplamalar bilgisayar programları kullanılarak yapılmaktadır. Meridyenler arası süre dört dakikadır. Mesela Güneş kırk beşinci meridyenin üzerindeyken saat on ise kırk altıncı meridyenin üzerindeyken saat on sıfır dörttür.
Şimdi bakalım bir gün yirmi dört saat olduğuna göre ve bir saatte altmış dakika olduğuna göre yirmi dört ile altmışı çarptık. Bir gün bin dört yüz kırk dakika olmuş oldu. Meridyenler arasındaki sürede toplam üç yüz altmış tane meridyen olduğuna göre, yani üç yüz altmış tane tam daire değil yarım daire. Bunu da böldüğümüz zaman her birisinin arasındaki mesafe dört dakikaymış. Yani burası doğru. Fakat D şıkkını biz yanlış diye işaretledik. Neden oldu? Şimdi hatırlarsanız Ramazan'da mesela iftarlar olduğu zaman Türkiye'nin doğudaki illeri daha erken iftar yapar, daha erken sahur yapar. Bu da ne demektir? Güneş önce buradan doğuyor demektir. Dolayısıyla Türkiye'de mesela en önce güneş ne yapar? kırk beş derecenin olduğu yerde doğar ve dolayısıyla kırk beşinci meridyenin üzerindeyken saat on ise kırk altıncı meridyenin üzerine geldiğinde saat on sıfır dört olur demişiz. Halbuki ne olacak? kırk beşin değil kırk dördün üzerine geldiğinde on sıfır dört olur. Çünkü bizde güneş ne yapar? Ee, şeyde doğarken doğudan batıya doğru aydınlanır Türkiye ve dolayısıyla da önce kırk beşinci meridyen aydınlanır, sonra kırk dördüncü sonra kırk üçüncü kırk ikinci bu şekilde gider ve her birisinin arasında da dört dakika olduğu için kırk beşinci meridyenin üzerindeyken saat on ise kırk altının değil kırk dördün üzerindeyken on sıfır dört olur. O yüzden D'yi işaretliyoruz. on bir. Aşağıdaki koordinatları verilen noktaların hangisi Türkiye'nin içerisinde değildir diye sorulmuş. Şimdi bunlar North ve East'ti. Zaten Türkiye'de bu şekilde ifade ediliyordu. Burada bir sıkıntı yok. Türkiye'nin haritasını hatırlayalım. otuz altı kırk iki kuzey paralelleriyle yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında bulunuyordu. O halde önce şurası yazıldığına göre buradaki ifade otuz altı ile kırk iki arasında olması lazım. Bakıyoruz bunlar otuz altı ile kırk iki arasında olmayan şurası var. Bakın bunlar olabilir. Şu Türkiye'nin dışında kırk üçüncü meridyen dediğine göre bakın burası kırk iki. Şuradaki kırk üçün üzerindeymiş. Demek ki şuradaki ifade Türkiye'nin dışındaymış. Buradan baktık. Peki burada bir sıkıntı olmasaydı şuraya bakalım. Bu da yirmi altı kırk beş olacaktı. Bakın burada şimdi yirmi altı ve kırk beş arasında, çünkü buradaki sayılar yirmi sekiz, otuz beş, kırk dört ve yirmi iki. Burada bir sıkıntı yok. O halde ne olacak? Burada yanlış olan, Türkiye'nin dışında olan koordinat D imiş. Aşağıda koordinat, aşağıdaki koordinatlardan hangisi İstanbul'a ait olabilir denmiş. Şimdi burada bir koordinatlar verilmiş. Hemen Türkiye haritasını hatırlayalım. Şimdi Türkiye haritasını hatırladığımızda İstanbul nerede? Marmara bölgesinde. Marmara bölgesi de Türkiye'nin nasıl? Hem batısında hem kuzeyinde, yani kuzeybatısında olmuş oluyor. O halde buna göre değerlendireceğiz. Şimdi otuz altı kırk iki ise demek ki buradaki ifademiz kırk ikiye yakın olacak. Burası da yirmi altı kırk beş ise şurası da yirmi altıya yakın olmuş olacak. Şimdi bir de Türkiye'nin tam orta noktasını bulalım. Şimdi otuz altı kırk iki idi. otuz altı ile kırk ikiyi toplayıp ikiye böldük. otuz dokuz. Demek ki otuz dokuz Türkiye'nin ortasından geçen paralel, yaklaşık olarak hesaplıyoruz tabi. yirmi altı kırk beş olduğu için yirmi altı ile de kırk beş toplayıp ikiye böldük. otuz beş buçuk boylamı da Türkiye'nin ortasından geçmektedir. O halde ne olması lazım? otuz dokuzun üzerinde, otuz beş buçuğun da altında olması gerekir. Şimdi buradan bakıyoruz, hemen kırk diyoruz. kırk iki bakın bu kuzeye yakın olabilir. otuz dokuz diyoruz. Bu da kuzeye yakın olabilir. kırk bir diyoruz. Bu da kuzeye yakın olabilir ama otuz altı nerede? En aşağıda olduğu için şuradaki D şıkkı İstanbul'a ait olamaz. Şimdi şuralara geldik. Şimdi şunu iptal ettik. Buna geldik. Burada nasıl olacaktı? kırk üç. kırk üç ne tarafta gördüğünüz gibi sağ tarafta, yani otuz dokuzdan büyük olduğu için Türkiye'nin sağ tarafında, yani doğusunda. Burası olmaz kırk üç. E, aynı şekilde otuz beş, otuz beş buçuk, bu da Türkiye'nin orta noktaları hizasındaydı. Orta illeri. E bu da olmayacağına göre demek ki ne olabilir? Şuradaki yirmi sekiz olabilir. O yüzden kalktık. C'yi işaretledik. Aşağıdaki koordinatlardan hangisi doğrudur denmiş. Bunu ne için değerlendiriyoruz? Dünya için. Hemen bakalım. Nasıldı bizim paralellerimiz? doksan tane kuzeyde, doksan tane güneyde vardı. Meridyenlerimiz ise yüz seksen tane doğuda, yüz seksen tane de batıda vardı. Şimdi bu da bir dünya haritası olarak düşündüğümüz zaman şurası ekvator, yani sıfır paraleli. Bunun üzerinde de bir, iki, üç, on, yirmi, otuz derken doksana kadar paraleller var. Bunun altında da on, yirmi, otuz, doksana kadar da aşağıda paraleller var. Bunlar N ile kuzey, yani north'la, bunlar da S ile south'la güneyle işaretlemiş oluyoruz. Şurada Greenwich'in, yani İngiltere'deki şeyin üzerinden geçene de sıfır boylama olarak almış olduk. Şu tarafında bir, iki, üç, dört diye yüz seksene kadar gidiyor. Bunlar doğu boylamları, doğu meridyenleri. Burada da bir, iki, üç, dört diyerek yüz seksene kadar giden buradaki e, batıdaki boylamlar, yani meridyenlerimiz var. O halde şimdi bunlara göre bir bakalım. Şimdi şuradan bakalım koordinatlardan hangisi doğrudur denmiş. Şimdi birinci olarak biz neyi gösteriyorduk? Boylam, e, paralelleri gösteriyorduk. Bu paraleller de en fazla kaça kadar çıkabiliyordu? doksana kadar çıkıp doksana kadar inebiliyordu. Ancak burada doksan bir var, yüz üç var, doksan altı var. Bunların hiçbirisi olmaz. Demek ki sadece burada C olabiliyormuş. Demek ki C olacak. E bir de şuradan bakalım. Buradan baktığımız zaman bunlar nedir? East West, yani doğu, doğu batı şeklinde bunlar ayarlanmış. Ama doğudaki de yüz seksene kadar gidebiliyor. Batıdaki de yüz seksene kadar gidebiliyor. Bunlara bakıyoruz. kırk üç, yirmi beş, yüz iki ve kırk iki. Buralarda bir sorun yok. Bunların hepsi e, olabilir. Ancak burada da burada olabilecek sadece C olduğu için demek ki biz burada C'yi hesaplamış, işaretlemiş olacağız. on dördüncü soruya gelelim. Bu son.
Coğrafi yönlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisinde bir yanlışlık vardır diye sorulmuş. Meridyenlerin başlangıç ve bitiş noktaları kuzey ve güney yönlerini, bakın şuradaki meridyenlerin başlangıç ve bitişleri kuzey ve güney yönlerini, paraleller ise doğu ve batı yönlerini ifade eder demiş. Tamam, burası doğru. Bu dört ana yön dışında e, burası kuzey, burası güney, şurası doğu, burası batı. Kuzey ile doğu arasında kuzey doğu, kuzey ile batı arasında kuzey batı, güney ile batı arasında güney batı, güney ile doğu arasında da güney doğu olmak üzere bu tür ara yönlerimiz de var. Şimdi şuradaki kuzey yönü sıfır derece, bakın bunlar açılarla belirlenmiş. Gördüğümüz gibi sıfır derece de üç yüz altmış derece olarak ifade edilir. Genel anlamda sıfır derece tercih edilir denmiş. Şimdi diğer yönler de kuzeyden itibaren saat istikameti yönünde değerlendirilir. Şimdi şurası sıfır veya üç yüz altmıştı. Şurası doksan, şurası yüz seksen, burası iki yüz yetmiş şu şekilde. Şuradaki ara yönler ise kırk beş artıyor. Yani kırk beş, doksan, yüz otuz beş, yüz seksen, yüz seksene kırk beş ekledik, iki yüz yirmi beş, iki yüz yetmiş, ona da kırk beş ekledik, üç yüz on beş şu şekilde devam ediyor. Peki buradaki yanlışlık ne tarafta? Ona bakalım. Yanlışlık C'de, çünkü biz kuzey sıfır veya üç yüz altmış derece olarak ifade ediliyor fakat genel kullanımda sıfır derece değil üç yüz altmış derece tercih edilmiş oluyor. Konumuz bitti. Allah'a emanet olun.